Selamlar, Arife ben. otuz sekiz yaşındayım, iki çocuk annesiyim ve part-time bankada çalışıyorum. Bugün bu videoyu çekiyorum çünkü çevremde o kadar çok kişi var ki ya kilo vermek istiyor ya da finansal destek. Yani aslında maddi olarak birazcık rahatlamak istiyor. Peki bu ikisi de mümkün mü? Evet. Bizzat ben kendim ürünleri kullanarak yirmi beş kiloma veda ettim. Değişen tek bedenim olmadı. Tamamen hayatım değişti. Herbalife ürünleri nasıl işe yaradığından size kısaca bundan da bahsedeyim. Arkadaşlar biz diyet yapmıyoruz. Biz e, beslenme alışkanlıklarımızı değiştirerek, sağlıklı beslenerek sürdürülebilir kilo veriyoruz, tamam mı? Yani ürünlerimizin desteğiyle, sana özel çıkarttığım programla, benim koçluğumla gerçekten istediğin, hedeflediğin kiloya çok kolay bir şekilde zorlanmadan e, kavuşman mümkün. Ürünlerimizle metabolizmamızı hızlandırıyoruz, kan şekerini dengeliyoruz ve tokluk sürecimizi uzatıyoruz arkadaşlar. Az önce hem kilo vermek hem para kazanmak mümkündür demiştim ya. İşte şimdi bu konuya değineceğim. Sen önce kendi bedenine, kendi sağlığına yatırım yapıyorsun. Sonra bu süreci başkalarınla paylaşarak ek gelir elde ediyorsun. Anlaşıldı mı? Bedenine yatırım yapıyorsun, zayıflıyorsun ve bununla başkalarına tavsiye ederekten ek gelirini inşa etmeye başlıyorsun. Arkadaşlar ben bu işe mutfağımda başladım. Mutfakta başladım. Beslenme alışkanlığımı değiştirerek, sadece kahvaltımı shake'e çevirerek mutfağımda ek işimi kurdum ve kocaman bir ekibe sahibim. Sadece ben değil, ekibimde psikolog var, doktor var, hemşire var, eczacı var, kuaförü var, öğretmeni var, işsiz ev hanımı var, çocuğunu kendi başına büyütmek zorunda kalan bir anne de var. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Buradan kazandıkları paranın kaç katını kazandıkları için psikolog işini bıraktı, eczacı işini bıraktı, kuaför işini bıraktı. Ben sana işini bırak demiyorum ama neler mümkün bunu anlatmak istiyorum. Yani denemezsen hayatında hiçbir şey değişmeyecek. Denersen neler yaşayabileceğine, nelere sahip olabileceğinden bahsettim. Şimdi sizden gelen cevapları biliyorum. Birincisi, ben satış yapamam diyorsun. Tatlım zaten kimseye satış yapmıyorsun. Sadece yaşadığın değişimi paylaşıyorsun. Ya da diyorsun ki asla benim buna vaktim yok. Vaktine de var. Aslında vaktin var. Şu telefonda bütün gün e, aşağı yukarı aşağı yukarı kaydırdığım videolar. Bunun vaktini bir hesapla. Günde buna ne kadar zaman harcıyorsun? Bunu paraya dönüştürebilirsin. Günde bir, en fazla iki saatini kaliteli kullanarak yapabilirsin. Herkesin zamanı var. Ya da ben bilmiyorum ya, yapabilir miyim acaba dediğini de duyuyorum. Zaten yalnız değilsin. Adım adım ben seni destekliyor olacağım. Eğitim destek sistemimiz var. Zoom üzere. Bu da ücretsiz.
Yani arkadaşlar, ben bu işi aslında kilo vermek için başlamıştım sadece. Kendi bedenim için başladım ve kendi özgürlüğüm için de devam ettim, devam ediyorum, devam edeceğim. Sen de hem kilolarınla vedalaşırken hem de banka hesabını doldurabilirsin, cüzdanını doldurabilirsin. Evet, bu mümkün. Hem sağlığın hem gelirin için mesaj kutum açık, bana D M'den ulaşabilirsin.